Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Bugün ben turşu yapıyorum. Şöyle 4-5 baş sarımsak doğradım. Şöyle iri olduğu için ortadan böyle ayırdım arkadaşlar. Biraz serpeleyeyim. Havuç doğradım. Doğrama turşu arkadaşlar. Acur doğradım. Lahana karışık yapıyorum. Bu süs biberi bahçe süs biberi olduğu için fazla acı değil. Biberleri doğramadım. Lahanayı da 3-4 saattir doğradım. Doğradıktan sonra tuz ekeledim. 3-4 saat bekledi. Sonra yıkadım onu tekrar. Yıkadıktan sonra da hani fazla alması için bunu. Bu kırmızı biberler için bir şey diyemeyeceğim. Bunlar acı. Bunlar 10'ar kiloluk cam bidonlar arkadaşlar. Yıkadım bunları tekrardan. Burada da hazır suyum var. Yumurta ayarlı tuzlu su yaptım. Bunları hep yıkadım, doğradım, hazırladım hepsini arkadaşlar.
Tamamdır. Sibel, bana oradaki bidonu da verecek mi kızım?
Kapatıyorum.
Yok, kapatmana gerek yok. Bu da oldu.
Sol tarafını al. Sağ tarafını al. Şu tarafını al.
Şimdi biraz tabanına şöyle sarımsak atıyorum. Biraz bunlardan ilave ediyorum. Acı biber. Böyle karışık oldu mu güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle kenarlarına doğru koyalım da güzel gözükür. Kırmızı, yeşil, beyaz.
Aynen.
<laughs> Havucuyla acuru biraz fazla olmuş sanki.
Fazla ondan çıkar.
Hı?
Bir bidon daha çıkar ondan.
Yok canım, çıkmaz. Bitti artık. Küçük kavanoz olabilir.
Doğru.
O onar kiloluk zaten bu.
Vurdukça iniyor. Daha çok oluyor. Lahana yetmez ama kışa az. Biraz daha yaparım Allah nasip ederse.
İnşallah.
Boşluklar var oralarda ama. Şöyle. Bunu da buna tam almışım. Bakar mısın? Çok az arttı.
İyi bari.
<laughs> Onları da kızartıp buzluğa atarım bu biberleri de. Güzel olur. Kalan süs biberlerini tava yaptığın zaman üzerine güzel olur. Şöyle. Bu sarımsakları da koyacağım. Arkadaşlar ne kadar sarımsağı bol olursa o kadar güzel oluyor turşu. Heh. Şimdi şöyle 10 kiloluk bidon olduğu için 2 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı limon tuzu, Şimdi sirkeyi bana verebilecek misin? Oradan Sibel.
Bidonu mu?
Hı?
Bidonu mu diyorsun?
Hı hı. Cezve vardı.
En altta.
Yok. Göremedim. Hı. Arkadaşlar şöyle Fersa'nın sirkesini aldım.
Marka söyleme.
Şimdi hı?
Marka söyleme.
Bir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi rast getir. Biraz dışına döküldü. Bu 2 bardak alıyor. Bundan 4 bardak oldu herhalde, değil mi?
Aynen.
2 su bardağı, 4 su bardağı oldu. Ama ben biraz fazla koyacağım sirkesini. Çünkü sirkem kaliteli güzel olduğu için. 8 bardak sirke konuldu. Arkadaşlar suyum da yumurta ayarlı. Hazır su. Çeşme suyu klorlu olduğu için bu sebzeleri eritiyor.
Oldu bence.
Oldu da. Dereotu vardı. Çok az Sibel. O dereotundan verir misin? Şeyin içinde, suyun, sirkeli suyun içinde.
Yıkandı mı?
Evet. Bunların kapağını da ver şuradan.
Bak şunu versene.
Sıra geldi buna. Bismillahirrahmanirrahim. Fazla dolu ya ağzına kadar. 2, 8 su bardağı sirke koymuş oluyorum 10 kiloluk bidona. Bu da dördüncü. 200 milimlik bardakla. Rabbim sağlıkla yedirmeyi nasip etsin. Dereotu yine isteyeceğim senden.
Tamam.
Hı.
Dereotu mu?
<laughs> En az 2 tane daha böyle 10'ar kiloluk yapmam lazım arkadaşlar. Biraz fazla verseydim. Çok az.
Sıçratır anne.
Şöyle kapatsın. Bir de aroması çıkıyor bu dereotunun. Çok güzel oluyor. Heh, tamam.
Bir dakika ileri ıslak kalayım.
Sen tamam dur. Kapak.
Orada.
Bu muydu? Hı. Bunların ağzına plastik koyuyorlar da ben sevmiyorum. Bu kapak da değmiyor zaten.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi sağlıkla yedirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Muhammed ümmetine de hepimize de. Bu kadar arkadaşlar. 15 gün, en az 15 gün kalması lazım arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Görüşürüz arkadaşlar.